Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle 16 Mart 2022 Çarşamba günü Cumhuriyet Gazetesi'ne yayımlanan köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Erdoğan her şeyi masaya koydu. Türkiye'de milat ne zaman? Seçim yasasındaki değişiklik hazırlığı önümüzdeki seçimler için atılacak adımlar konusunda düğmeye basıldığını gösteriyor. AKP'nin ve MHP'nin hukukla oynama işlerinden sorumlu genel başkan yardımcılarının TBMM Başkanı'na sundukları taslak adı üstünde taslak. Öyle anlaşılıyor ki daha çok şey taslayacaklar. Zaten metne dökülen taslak için çok uğraşmışlardı. Bunun üzerinde de oynanacak. Dün aldığımız bilgiler bu yöndeydi. Bakarsınız taslak yasalaştıktan sonra ani seçim kararı alınır. Bir yıl kala yapılan değişiklikler uygulanmaz maddesine uyulur. Mevcut durumla seçime gidilir. Bu olasılık dahil her şey masada. Masada ne var? Ne yok ki? Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nın kamuoyu araştırmalarına da yansıyan oylarının şu aşamada artı eksi %10'luk bir katılım olmadan %50'yi aşması zor görünüyor. Bu anlamda HDP oyları en çok sarayın gündeminde. Sarayın antenleri de İmralı'dan Kandil'e kadar geniş bir sahada faaliyette. Edirne'nin kapsam alanının neresinde olduğu henüz ortada. Seçim sürecinde İmralı'dan canlı yayın dahil hiçbir olasılığı göz ardı etmemek gerekiyor. İlle HDP eksenli düşünmek de saraya yakışmaz. İYİ Parti lideri Meral Akşener saraya yönelik en ağır eleştirileri yapıyor. Ancak sarayın buna aynı tonda karşılık vermediğini görüyoruz. Anadolu diliyle söylemek gerekirse Yedi Bahar'ın yoğurdunu yemiş Akşener yolunu çok net çizmiş durumda. Buna karşılık birileri saraydaki senin abin sayılır derse de şaşırmamak gerekir. Tansu Çiller'in milletini çok özlemesi, vefa borcunu ödemek istemesi hayra alamet değil. İlk demeçlerini TRT, ATV'ye vermesi, sabaha konuşması her şeyi gösteriyor. Ne diyor Cervantes? Bana seni öven medyayı söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Tansu Hanım'la saray pek çok konuda anlaşır ama maddi konuda zor anlaşır. Bize kadar gelen bilgilere göre örgütlenme konusunda verilen destek yetersiz bulunmuş. Eskiden parti kurmak için pazar yeri yeterliydi. Şimdi plazalar dar gelebiliyor. Sarayın etrafına küçük partilerden bir koronun kurulması siyaset tarihimizin ilginç deneyimlerinden biri olacak. Erdoğan'ın kafasındaki şu: çok partili, tek liderli sistem. Sarayın bütün bu planları MHP'de nasıl yankılanır? Erdoğan'la Bahçeli bazen görüşmüyor. Aralarından su sızmadığı baraj inşasından da belli. Ancak bu ortaklıklar iktidar süreci için masanın her an değişebileceğini her ikisi de biliyor. Sarayın etrafındaki küçük partiler korosu Erdoğan'ın sadece AKP'yi muhtaç halde olmamasını da sağlıyor. AKP içinde üst kadrolar dahil şöyle bir hava var. Reis nasıl olsa bir yol bulur, iktidarımız devam eder. Erdoğan bundan rahatsız görünmüyor ama bunu da kendisi yarattı. Tam biattan başka ne çıkar ki?
Erdoğan partiyi harekete geçirmek için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayını şimdiden açıklayıp sahaya sürebilir. Bakan değişikliklerine devam edebilir. Bütün bunların özü şu: bir iktidar çöküyor. Çöküyor ama devletin ve milletin üstüne çöküyor. Tarihteki her şeyi dirilttiler. Ama asıl dizi gerçek yaşamda olmalı. Diriliş Türkiye.